Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 12 adet metal kapaklı cam kavanoz seti, toplam 250 lira fiyatı. 12'li meşrubat bardağı seti, toplam 215 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 30 parça yemek takımı, toplam 900 lira fiyatı. Plastik hazneli rende, 90 lira fiyatı. 12 parça çay bardağı takımı, toplam 120 lira. Üçlü tart, yuvarlak ve kelepçeli kek kalıbı seti, toplam 220 lira. Mini sahan, 19 santim boyutunda, 115 lira. Dikdörtgen servis tepsisi, 75 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 1250 lira fiyatı. Lava döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 425 lira. Sos tenceresi, 18 santim boyutunda, 195 lira. Karaca 5 parça baharat seti, 180 lira. Atılı desenli çorba kasesi seti, toplam 100 lira. Güral porselen 85 parça yemek takımı, 7950 lira fiyatı. Dörtlü un ve bakliyat kabı, 110 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ahşap hamur açma masası seti, toplam 120 lira. Desenli ve pamuklu ikili yastık kılıfı, 60 lira. Duvar askısı boy aynası, 180 lira. Lava yayvan tencere, 28 santim boyutunda, 245 lira. Meyve desenli kase, tanesi 30 lira. 28 parça kahvaltı takımı, toplam 850 lira. Bayan 2 bölmeli ve mıknatıs kapaklı omuz çantası, 150 lira fiyatı. 2 katlı metal patates ve soğan kovası, 210 lira fiyatı. Porselen standlı 7 parça baharat takımı, 320 lira. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 250 lira. Mermer desenli emaye demlik, 150 lira fiyatı. 9 parça kahvaltı seti, toplam 250 lira. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 25 lira. Çift kişilik yorgan, 350 lira fiyatı. Kiz balık tavası, 32 santim boyutunda, 150 lira. 6 adet saklama kabı seti, toplam 140 lira. Kumtel şömine tipi ısıtıcı, 2 yıl garantili, 590 lira. Makarna servis tabağı, tanesi 65 lira. Emsan 6 parça titanyum çelik tencere seti, toplam 850 lira.
12'li çerezlik kase takımı, toplam 95 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 450 lira. İkili valiz seti, toplam 500 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 600 lira fiyatı. Güral porselen 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 190 lira fiyatı. Taç çelik tencere, 30 santim boyutunda, 165 lira fiyatı. Ahşap dekoratif çiçeklik saksı standı, 110 lira fiyatı. Emsan 12 saat sıcak ve soğuk tutan çelik termos, 2 litre kapasiteli, 325 lira fiyatı. 13 parça baharat seti, arkadaşlar toplam 135 lira fiyatı. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 95 lira. Çizgili çekmece içi organizer set, toplam 80 lira. Mısır patlatma makinesi, 2 yıl garantili, 210 lira. Porselen bitki çayı demliği, 110 lira fiyatı. Çift taraflı tombik tencere, 26 santim boyutunda, 165 lira. Tek kişilik pamuklu vakar battaniye, 220 lira fiyatı. Düdüklü çelik cam çaydanlık takımı, 250 lira. 6 parça döküm granit sahan seti, 320 lira. Granit ve döküm rüzgar gülü kek kalıbı, 125 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, 280 lira. Çift kişilik nevresim seti, 300 lira. Beyaz sade masa örtüsü, 100 lira fiyatı. 6 adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam 95 lira. Karaca ikili baharat değirmeni, 80 lira. 4 kapaklı mutfak dolabı, 1299 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 990 lira. 3 parça sahan ve tava seti, ikisi bir arada toplam 145 lira. Düdüklü tencere, 17 litre kapasiteli, 495 lira fiyatı. Dekoratif metal masa saati, 130 lira. Sıvı yağ pompası, 6 lira 65 kuruş. Karaca çelik düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 410 lira fiyatı. Emsan çaydanlık takımı, 310 lira fiyatı. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 599 lira. Desenli ikili kupa seti, toplam 35 lira. Cam sprey yağdanlık, 50 lira fiyatı.
LED aydınlatmalı papatya modelli çiçek lamba, 105 lira fiyatı. Altılı sedef havlu seti, toplam 145 lira. Şeffaf sütyen düzenleyici, 30 lira fiyatı. Tırtıklı 6 adet meyve bıçak seti, toplam 110 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, 95 lira fiyatı. Bambu standlı ikili sıvı yağ şişesi, 100 lira. Yumuşak dokulu sweatshirt, XL'ye kadar beden bulunmakta, 200 lira fiyatı. Üçlü banyo seti, toplam 195 lira. Kapitone desenli ve zincir askılı omuz çantası, 150 lira fiyatı. Kiji Air Fryer, 5 litre yağsız fritöz, 2500 lira. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 110 lira. Yünlü ev pandufu, 36 ile 44 numara aralığında bulunmakta, 115 lira fiyatı. Kili kare salata kasesi seti, toplam 70 lira. Emsan elektrikli çay makinesi, 2 yıl garantili, 210 lira fiyatı. Çam şekerlik, 90 lira fiyatı. Yuvarlak masa ve sandalye seti, toplam 1,750 lira fiyatı. Uzayabilen pratik çekmece içi kaşıklık, 100 lira. Fırın tepsisi, 32 santim boyutunda, 115 lira fiyatı. Altılı sedef havlu seti, toplam 120 lira. Gül desenli ve standlı baharatlık, 130 lira. 4 parça kupa takımı, toplam 120 lira fiyatı. Farklı renklerde 4 şal seti, toplam 125 lira. 7 parça tava ve tencere seti, toplam 1050 lira fiyatı. 8 parça çelik tencere seti, 1100 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.